Merhabalar ZINK T V ailesi. Bugün yirmi Mart iki bin yirmi bir N B A bahis bülteni ile yine karşınızdayız. Ee, arkadaşlar dünden bu, bu yana yine boynumuz bükük sizlere karşı yedide iki tutturduk. Tutturduğumuz maçta aslında en yüksek oranda ama yine N B A bizi yanıltmaya devam ediyor N B A All-Star arasından sonra ama yine biz en güzel analizlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Bugün de çok fazla maç vardı. Onlarda yoğun bir analizle geldik. Umarım bu kötü şansı, şeytanın bacağını bugün kıracağımıza inanıyorum. Başaracağız umarım. Bir yerde bir toparlama olacak. O gün bugün olur umarım diye bekliyorum. O yüzden sizde de çok bekletmek istemiyorum. Hemen maçlarımıza geçiyorum. Arkadaşlar gecemizin ilk maçı Boston Celtics Sacramento Kings. Şimdi Boston son maçta Cleveland deplasmanında herkese hayretlere uğrattı yenilerek ve yüz on sayıda kaldı ve bugün ben onlardan büyük bir toparlama bekliyorum. Yani en azından o maçı unutturacak bir performans bekliyorum ki karşılarında da ligin en çok sayı atıp en çok sayı yiyen takımlarından biri Sacramento var. Yani maç başına yüz on sekiz nokta beş atıyor. Bu, bunda dördüncü. Ve bu son on maçtaki istatistiklere veriyorum. yüz yirmi bir nokta bir yiyor. Bunda da ligde üçüncü tersten olarak. Ve karşılarında aslında iyi giden bir Boston vardı. Yani Cleveland'dan önce Utah'a yenildiler ama yani böyle kendilerinden düşük takımlara karşı çok iyi oynayan bir Boston vardı ki sıralamada hala güvende değiller ve bunun için bugün yüksek sayılara ulaşıp kazanmak zorundalar. Ki karşılarında da Sacramento varken rahatlıkla yüksek sayılara ulaşacaktır. Ve Sacramento dediğimiz takımlar rakip tanımadan yüksek sayılara ulaşabilen bir takım ki, e, atış başarısında ligde kırk dört nokta sekizde ikinci ve atış yüzdesinde yüzde kırk dokuz nokta beşte ligde dördüncü. Boston'da, e, atış yüzdesinde kırk dokuz nokta üçte ligde beşinci. Yani iyi istatistikleri var. Kazanacaklarını düşünüyorum. Boston'da Tristan Thompson, Sacramento'da Marvin Bagley eksik. Bu aslında biraz savunmayı etkiler. Savunmayı kötü yönde etkiler. Hücumu çok olumsuz yönde etkileyeceğini düşünmüyorum ki Tristan Thompson o kadar da iyi bir hücumcu değil. Tabi Boston'da da Jayson Tatum, Kemba Walker, Jaylen Brown gibi mükemmel oyuncular var. Maçı da yenmeye yakın taraf kesinlikle ama biz taraf Boston'dan ziyade üste gidiyoruz. Bu maçtaki tercihimiz bir elli orandan iki yüz yirmi dokuz buçuk üst. Arkadaşlar gecemizin ikinci maçı Cleveland Cavaliers San Antonio Spurs. Şimdi San Antonio'da DeMar DeRozan geri döndü ama ben San Antonio'da şöyle bir şey diyeyim. Popovich varken o takım her zaman o güzel sistemiyle oynar. Bazı maçlar kötü oynar, bazı maçlar iyi oynar ama o sisteminden ödün vermez. Her zaman savunma, hücum derli toplu bir şekilde oynar. Ki böyle derli toplu oynatan bir koçun karşısında dersiz topsuz bir Cleveland var.
Geçen maç Boston'ı yendiler ama ondan önce rezalet haldelerdi. üç maç üstte yüz sayıyı geçemediler. Ben Boston maçının onlar için bir şans olduğunu düşünüyorum. Çünkü Cleveland'da gerçekten Collin Sexton, Darius Garland, Isaac Okoro gibi genç oyunculardan hiçbir halt olmayacağını düşünüyorum. İyi basketçileri yok. Kevin Love zaten bitik halde oynamayacaktı. San Antonio her zaman derli toplu bir takım ki DeRozan'a dönmüş bir şekilde ve lig sıralamasında iyi yerdeler. İlk altıyı zorlayacak düzeydeler. Ki Portland ve Denver'ı sıkıştırmalılar diye düşünüyorum ki kötü bir galibiyet yüzdeleri yok. Bu maçı da yeneceklerini düşünüyorum. Bu maçı yenerken ben biraz sürprize kaçıyorum maçta. Hafif bir fark bekliyorum. Son iki deplasmanda kazandı San Antonio. Birinde on sayı fark attı, diğerinde yedi attı Detroit ve Chicago'ya karşı. Ki Cleveland'da o düzeyde bir takım ki Chicago'dan da çok daha kötü bir takım. Bunu değerlendirince ben bugün ve şunu da diyeyim, Cleveland son altı maçta doksan sekiz buçuk sayı ortalamada kaldı. Böyle istatistikler bulunca eksi yedi buçuk handikaptan yani San Antonio'nun en az sekiz sayı fark atacağını düşünüyorum. Eksi yedi buçuk handikaptan M S iki yüksek bir oran var. iki oran. Bunu öneriyorum. Hepinizin oynamasını tavsiye ediyorum. Gecemizin üçüncü maçı arkadaşlar Houston Rockets, Detroit Pistons. Şimdi bu iki takım da ligi salmış durumda. Artık draftlar için ne kadar altlarda kalmak isteyebilirler bilemiyorum. Belki öyle bir düşünce de var ama bu gecenin en tatsız tuzsuz maçı olarak karşımıza çıkıyor. İkisi de keyif vermeyen basketbol oynuyorlar arkadaşlar. Bu yüzden ben bu maça biraz istatistiksel olarak yaklaştım. Şimdi şöyle istatistikler var elimde. Şimdi atış başarısında yani atış sokmada Houston ligde yirmi beşinci. Detroit yirmi yedinci. E, atış yüzdesinde son beş maçta bunlarda yüzde kırk nokta dokuzda Houston otuzuncu. yirmi sekiz nokta bir ile de yüzde yirmi sekiz nokta bir ile de üç üçlük yüzdesinde ligde otuzuncu. Yani sayı atmada çok kısırlar. Yani hiç sayı atamıyorlar ki. Yani şöyle bir şey diyeyim. Brooklyn maçı dışında Houston'ın yüz on sayılara ulaştığını görmek çok nadir. Ki ulaşamıyorlar. Golden State'e doksan dört, Atlanta yüz yedi, Boston yüz yedi, Utah doksan dokuzda kalmışlar. Cleveland'da doksan, Memphis'e seksen dört sayıda kalmış. Yani sayı atamıyorlar çünkü düzensizler artık. Oyuncular da kafalarında her şeyi bitirmiş. Maç bitse de gitsek gözünde her zaman. Bu yüzden ben bu maça tercih olarak Houston'ın yüz on sayıya ulaşabileceğini düşünmüyorum. O yüzden bu maça tercihim ev sahibi yüz dokuz buçuk alt bir elli oranla. Bu geceki dördüncü maçımız arkadaşlar Toronto Raptors Utah Jazz. Şimdi Utah All-Star arasından sonra pek iyi dönemedi. iki galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Aslında çok da rahat maçlar kazanmadı Houston dışında. Houston'da ne kadar kötü olduğunu biliyoruz. Ama Boston deplasmanda bir galibiyet aldı. Ama Houston, yani Utah artık kazanmak istiyor ki kazanmak için rahat bir galibiyet istiyor ama şöyle bir istatistik de var elimde. All-Star arasından döndükten sonra kaybettiği iki maçta birinde yüz on dokuz, birinde yüz yirmi iki sayıya ulaştı. Ve Di-, Toronto'da geçen maç Detroit'ten yüz on altı yedi ki şöyle bir istatistik var elimde.
Toronto'nun son beş maçı. Detroit'ten yüz on altı, Chicago'dan yüz on sekiz, Charlotte'dan yüz on dört, Atlanta'dan yüz yirmi bir, Boston'dan yüz otuz iki yedi. Yani yüz on sayıyı rahatlıkla yiyor. Yani yüz on beş yiyor hatta. Bir Charlotte'da yüz on dörtte kalmış. Yiyor ki Siakam da döndü, VanVleet de oynuyor, Lowry de oynuyor ama Toronto'da sıkıntılar var. Ki şu an kazanmaya aç, her ne kadar konferansında da Batı konferansında lider olan bir Utah olsa da kazanmaya aç, yüksek sayılara ulaşabilen, çok da yüksek sayı yüzdesine sahip olan bir Utah var. yüz yirmi nokta beş sayı ortalamasıyla oynuyorlar son on maçta ligde. Böyle aç bir Utah varken, karşında bu kadar kötü Toronto varken ben Utah'ın rahatlıkla yüz on altı buçuk üst baremini Toronto'ya karşı aşabileceğini düşünüyorum. O yüzden bu maça tercihim deplasman yüz on altı buçuk sayı üst bir altmış oranla. Gecemizin beşinci maçı Memphis Golden State Warriors arkadaşlar. Şimdi Golden State'te çok önemli eksikler var bu gece. Stephen Curry yok, Eric Paschall yok, James Wiseman yok ve Kelly Oubre Junior yok. Yani Golden State'in iskeletini oluşturan çoğu oyuncu yok. Yani Draymond Green ve Andrew Wiggins haricinde kadronun tamamı eksik. Stephen Curry'nin durumu belirsiz gözüküyor ama antrenmanlara, idmana çıkmadı son idmana. Bu da yüksek ihtimal oynamayacağını gösteriyor. Şimdi bu yüzden bu kadar önemli eksikler varken Golden State'in hücum yükünü üstlenen oyuncular eksikken ben bu maçı alt tercihine yönelmeyi tercih ettim ki Memphis'in son iki maçta yüz sayıya ulaşamadığını görüyoruz. Tabii biri Miami seksen dokuz sayıda kalmış yine. Phoenix deplasmanında da doksan dokuz sayıda kaldı. Yani Memphis o kadar eski hücum gücünde değil gibi geliyor bana. Ve Golden State de son beş deplasman maçında en fazla yüz sekiz sayıya ulaştı ki o yüz sekiz sayıya ulaştığı maçta Houston maçı. Golden State de iyi değil. Yani Curry'ler varken de deplasmanda iyi bir basketbol oynamıyorlardı. Ve son maçlarda iyi bir basketbol oynamayan, topu oyalayan biraz bir Memphis var. Çok atış girişiminde bulunmayan bir Memphis olunca karşılarında ben bu maçtan çok yüksek sayılar beklemiyorum. O yüzden bu maça tercihim iki yüz yirmi üç buçuk alt bir elli orandan arkadaşlar. Arkadaşlar gecemizin altıncı maçı Denver Nuggets Chicago Bulls. Şimdi ben bu iki takımı görünce iki takım da çok sayılar atan takımlar olarak benim gözüme ilişiyor izledim basketbollardan ki Denver'ın keyifli basketbolu da ortada. Chicago son maçlarda biraz tabii durgun ama yine de o hızlı basketbolunu oynayabiliyorlar. Yani sorun yok ki Denver karşı Denver gibi bir takıma karşı karşılık verecektir ve keyifli bir basketbol, bol sayılı bir maç izleyecek, izleyeceğiz. Ama ben bu maçta ilk yarıya yöneldim. Çünkü ilk yarı baremini çok düşük gördüm ve şöyle bir istatistik var elimde. Denver ilk yarılarda elli sekiz nokta dokuz sayı buluyor. Chicago'da elli sekiz nokta beş buluyor ki bu N B A ortalamaların gayet üstünde ortalamalar. Ve şöyle bir durum var. yirmi iki nokta dokuzda En çok ilk yarılarda atış sokan üçüncü takım Denver. Chicago'da yirmi üç nokta dört ile bunda ikinci. Yani ilk yarılarda yani şöyle hesaplayayım, yirmi üç buçuktan hesaplasak iki kırk yedi. Denver'ınki de kırk altı doksan üç. Yani yanlarına onlar da free throw, yani serbest atış soksak rahatlıkla aşıyorlar bunlar. İkilikten saysak bile, üçlükleri dahil etmesek bile rahatlıkla ulaşıyorlar şimdi. Ki atış yüzdelerinde ilk yarılarda Denver yüzde elli, Chicago yüzde elli bir ile sokuyor. Çok yukarıdalar, N B A ortalamalarının üstündeler. Bu değerlendirmeler önce ve ilk yarıda yüz on baremi olunca güvendiğim bir maç. Çok güvendiğim bir maç aslında. O yüzden bu maça tercihim bu istatistiklerin değerlendirmesinde ve izlediğim basketbol karşılığında birinci yarı yüz on buçuk üst bir altmış yedi orandan güvendiğim bir maç arkadaşlar. Hepiniz oynamayı tavsiye ediyorum bu maça. Arkadaşlar gecemizin yedinci ve son maçı Phoenix Suns Minnesota Timberwolves. Bu iki takım dün de oynadılar karşılıklı ve o maça iki yüz otuz beş buçuk üst tahmini yapmıştık. bir doksan orandan rahatlıkla geldi. Güvendiğimizde söylemiştik, iki yüz kırk iki sayı ulaştılar. Şaşırmıştık o baremleri çünkü son zamanlarda çok formda bir Minnesota var. Ve son beş maçta ligin en çok sayı atan takımı Minnesota yüz yirmi iki nokta sekizde. Nasıl böyle bir değişim oldu derseniz koçlarını değiştirdiler. Koç değişikliği bir takımı bu kadar etkileyebilir N B A All-Star'ından sonra ki ben her zaman diyordum Karl Anthony Towns çok kötü halde ama dün kırk sayı, on rebound, sekiz asistle bunu yok etti. Eski Karl Anthony Towns'u bize izletti ve yanındaki çaylak oyuncu on dokuz yaşındaki Anthony Edwards da yine mükemmel bir basketbol oynayıp çok yüksek sayılara ulaşarak şaşırttı ve Phoenix'i kazandırdı ki ikisi de artık çok iyi oynuyor. Ben Karl Anthony Towns'un geri döndüğünü düşünüyorum. Minnesota'nın bundan sonra bize keyifli basketbol izleteceğini düşünüyorum ki karşılarında da Phoenix Suns var. Phoenix diye bir takım tabii ki bu maçın favorisi. Ki yenebilecek takım olarak görüyorum bunu. Ki yenebilmesi de çok yüksek ihtimal ama ben daha ideal bir tercih buldum bu maçta. Dünkü maçı da değerlendirdim. Minnesota yüz yirmi üç sayıya ulaştı ve bu kadar formda Minnesota varken ben Minnesota'nın rahatlıkla yüz on sayıya ulaşabileceğini düşünüyorum bu maç. O yüzden bu maça tercihim deplasman yüz dokuz buçuk üst bir altmış orandan güvendiğim bir maç. Hepinize öneriyorum bu maçı. Arkadaşlar bu geceki kombinlerimizi hızlıca veriyorum. Bu gece en güvendiğimiz iki maç. Birincisi Denver Nuggets Chicago Bulls birinci yarı yüz on buçuk üst bir altmış yedi orandan. İkincisi Phoenix Suns Minnesota deplasman yüz dokuz buçuk sayı üst bir altmış orandan. İki maçı kombinleyince iki altmış yedi gibi güzel bir oran yapıyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kombinimize güveniyorum bu gece. Umarım kazanacağız. Evet ZINK T V ailesi, bir geceyi daha sizlerle beraber geçirdik. yirmi Mart iki bin yirmi bir N B A bahis bülteni değerlendirdik. Bugün o gün olsun, o gün olsun yüzde yüz gelsin veya tek maç fire verelim ama hedefimiz yine yüzde yüz. O günlere geri dönüş sinyallerini verelim.
Ben bugünkü maçlara güveniyorum. Umarım hep beraber kazanacağız. Hepinize bol şanslar diliyorum. Videolarımıza devam edecek. Serüvenimiz hız kesmeden aynı şekilde tam gaz devam ediyoruz. Her gece hemen hemen bu saatler civarında videomuz yine kanalımızda olacak. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız bir beğeni, beğeni ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize bol şanslar diliyorum. Herkese iyi geceler arkadaşlar.